Diyor ki men tâbe kable en tatlu'aş şems.
Kurban Bayramı Diyarbakır'da vatandaşların bayram namazını kılmak için camileri doldurmasıyla başladı. Camilerde namaz kılıp dua eden müminler daha sonra mezarlıklara akın etti.
Fakire, fukaraya, yetime, miskine dağıtmaktır. Allah-u Teala tekrar
Mübarek Kurban Bayramı İslam aleminin 5. Harem-i Şerifi olarak bilinen Ulu Cami'de müminlerin bir araya gelmesiyle start aldı. Bayram namazını eda eden müminler Gazze için edilen dualara hep bir ağızdan amin dedi.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Muhterem Müslümanlar,
Cami çıkışında duygu ve düşüncelerini Uzay Haber mikrofonlarıyla paylaşan Diyarbakırlılar şöyle konuştu.
Bütün insanlar için barış, huzur, kardeşlik getirmesini diliyorum. Özellikle Gazze'deki mazlum kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun. Bir dahaki bayramı hep birlikte girmemizi temenni ediyorum. Gazze'den dolayı onların zulüm altında olması bizi tabii ki üzüyor, yaralıyor. Bayram tadında yaşayamıyoruz. İnşallah bu son olur, son bayram olur. Zulüm altında olmalarından dolayı. Bir dahaki bayram hep birlikte mutluca geçiririz inşallah.
Ben gideyim abi, görüşürüz.
Hepsi gelecek. Allah iyi yakaladın beni ya.
Kadar görevimizi ifade ettik. Bundan sonra inşallah kurban kesmeye gideceğiz. Allah nasip ederse size bayramı mübarek olsun. Nice bayramları göresin inşallah. Allah'a emanet olun.
Caminin ardından Diyarbakırlılar mezarlıkların yolunu tutarak burada yakınları için dua etti. Mezarlıkta bayram mesajlarını paylaşan vatandaşlar şunları söyledi.
İyi bayramlar. Nasıl gidiyor bayram?
İyi bayramlar. Ulu Cami'de namaz kıldık. Ondan sonra mezarlığa anne babamızı, dedelerimizi, atamızı, herkesi ziyarete geldik. Güzel geçiyor. İnşallah Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz de bayramını güzel geçer. Barış gelir, huzur gelir. Türkiye'deki ve dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimizin bayramı hayırlı olsun. Öncelikle sizin de TV'nizin de hayırlı olsun. İyi bayramlar dilem. Kazasız belasız mutlu bayramlar dilem herkese. Saygılarımla.
Teşekkür ederim. Var mı diğer bayramların sevinci, heyecanı?
İşiniz Tabii eski bayramlar kalmadı. Şimdi çok değişti, her şey değişti. Bayram şekildeydi de işte eskiden bayram geldiği zaman 3 gün 5 gün bayramdan evveline kadar heyecan milleti tutardı. Yani uyumazdık. Uyumaz, bazen şeyler olduğu zaman hani ondan büyük bir zevk alırdık. Ama şimdi kalmadı o.
Niye böyle oldu?
Vallahi her şeyde kültür değişti. Kültür erozyonuna uğradık. Ondan dolayı böyle oldu. Yani değişiyor. Maalesef o değişikliklerin birçoğu topluma zarar veriyor. Hadi kolay gelsin size. Size de hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size iyi bayramlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kurban ayı. Kurban olun ona. Herkese nasip oldu. Çok şükür elhamdülillah.
Kurban kesecek misiniz siz de?
Valla kesiyordum, bu sene kesemedim.
Fiyatlardan dolayı mı? Sağ olun, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Size de iyi bayramlar.
Evet, güzel bir bayram. Tüm halkımızın bayramını kutluyorum. Rabbimden daha güzel bayramlar diliyorum. Özellikle Gazze'ye, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin bir an önce o gazaptan kurtulması için dua ediyoruz. Tüm İslam aleminin bayramı kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim canım sizinkiler de.
Bayram duygularınızı alalım mı?
Çok güzel, çok duygulu bir ama üzüntülü.
Neden?
Büyüklerimiz kaybı.
Kaybınız mı var?
Çok üzülüyorum.
Kim?
Bizimkiler hep rahmet etmişler.
Ya.
Evet, hadi iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın.